Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, bugün hiç sürpriz yapmayacağım. Ee, şöyle bir tane şeker deniyoruz, yirmi altı abone özel. Bu arada yirmi beş şey yirmi beş abone özel video gelecek. Ee, bu hani böyle e, yirmi altı abone olduğumuz için aslında ben yirmi beş bekliyordum ama hep böyle iki iki artıyoruz. Böyle ben yirmi beş bekliyordum. Mesela şimdi yirmi altı olduk. Mesela ben e, önceden on beş bekliyordum. Hemen on altı olduk. Yani bilmiyorum. <laughs> Biraz karışık ama güzel bir durum. Ee, kedim balkonda, balkondan aşağı düşecek, bir dakika. Şeker. Aşağı düşeceksin kızım. Aşağı düşeceksin. Çık oradan hemen. Şeker. Hemen oradan çıkmanı istiyorum. Çık kızım, çık. Bir gün düşü verecek. Bir gün düşü verecek. Göreceksin ondan sonra. Aynayı da kapatalım da. Evet arkadaşlar. Her neyse o zaman biz geçelim. Tabii ki ben de varım. Milkshake olmadan olmazdı. Bir de ben. Evet. Hadi açalım. Deneyelim. Sizlerin karşısında deneyeceğim. Bakalım nasılmış. Bu arada yirmi beş abonede ev vlog geleceğini söylemiş miydim bilmiyorum. Ama ev vlog yakında yapacağım. What? Ee, ee, şöyle bir bölelim. Bütün şekerleri döküldü. Annem beni öldürecek. What the? Aşırı şeker. Bunun daha şeker... Bunun sırf çileklisi vardı. Çok şekerliydi, onu almadım. Ee, deniyorum. Ve değişik. Tahmin edemeyeceğiniz kadar değişik. Bu videoyu normal fotoğraflardan çekiyorum. Video camdan şey uygulamamdan çekmiyorum. Eğer uygulamamdan çekseydim daha güzel olacak, olacaktı ama unuttum. Artık hem bunun e, tekrar açması yok. Yani paketi tekrar kapatıp açabilseydim büyük ihtimal ondan çekerdim ama neyse. Şu ortası böyle çabuk ayrılıyor. O zaman ağzımıza alalım.
Keşke yüzümü görebilseniz. Eğer yüzümü görebilseydiniz ye- yediğimi de görürdünüz. Bakın şurada şu anda boyu buraya geldi. Yani aslında nasıl yediğimi görmenizi isterim. Çünkü kopartıyor da olabilirim sonuçta. Ama maalesef yüzümü göstermiyorum. Bu şekerin ben hepsini bitirmeyeceğim. Ee, okul beslenmeme koyacağım. Ve herkes kıskanacak. Aslında böyle bir düşüncem yok. Ama yani kıskandırmayla alakalı bir düşüncem yoktu. Ama artık istiyorum. <laughs> Çünkü okulda bir tane kız var bizim sınıfta. Böyle sürekli hava atıyor, böyle güzel şekerler getirip. Okula cips getiriyor. Öğretmen de kızmıyor diye bundan yararlanıyor pislik. Ben şimdi bunu beslenmeme koyacağım. Ona hava atacağım. Ona da hiç vermeyeceğim. Çatlasın. Hmm. Şekerlerini yiyorum. Bu arada hmm, mükemmel bir tadı var. Yemek ister misiniz? Ben yerim. Ben de. Ben de. Mükemmel. Ben tadına bayıldım. Bunu böyle ağzıma alıp böyle, böyle, böyle yemek istiyorum ama beslenmeme koyacağım için bu kadardan fazla yiyemiyorum. Okulda yiyeceğim çünkü. İnsanlara hava atmak çok eğlenceli. Bayıldım. Ben e, bayıldım. Kesinlikle almanız lazım. Yani bayıldım. İçinde neler olduğu burada yazıyor. Ben aşırı aşırı sevdim. Mutlaka denemeniz lazım.
Çok çok güzel. Yok böyle bir lezzet. Gerçekten. Arkadaşlar ben de beğendim. Ben de beğendim. Ben de beğendim. Arkadaşlar kesinlikle deneyin. Mutlaka deneyin. Denemeniz lazım. Bu arada ev vlogu gelecek. Hepinizi seviyorum. Mutlaka alın ve deneyin. Aşırı güzel bir tadı var. Ee, denemeniz lazım. Yani. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Tek ayakta duran benim galiba. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.